Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videomda size Erasmus stajına Polonya'da kabul aldıktan sonraki süreçleri anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Staja kabul alma kısmı zaten zor, zor bir süreçti. Öncelikle bunu başardıysanız tebrik ederim hep, hepinizi. Bundan sonraki süreç de aslında çok kolay bir süreç değil maalesef ama bu videodan sonra umarım gerekli püf noktaları size anlatacağım için dosyaları kolaylıkla toplayabileceğinize inanıyorum. Şimdi öncelikle stajdan kabul aldınız. Bu staj süreniz çok önemli yurt dışına çıkacağınız zaman Avrupa Birliği'nde. Çünkü C tipi ve D tipi dediğimiz vize türleri var. C tipi eğer doksan günden üç aydan az kalacak geleceksiniz buraya staj için herhangi bir Avrupa ülkesine. Bu C tipi vize oluyor. Bunun ev dosyaları biraz daha farklı ve bu vizeyi almak biraz daha kolay oluyor. Çünkü bu turistik vize gibi oluyor ve biraz daha kolay olabiliyor. Çıkma ihtimali de daha yüksek oluyor. Bir de doksan gün üstü vize var uzun kalışlar için. Buna da D tipi vize deniyor. Bu vize türünde geçerli bir sebebiniz, yeterli paranız, tabii ki C tipinde de bunlar olması gerekiyor ama süre uzadığı için para miktarında artış oluyor. İşte kalacak yerinizi daha uzun, konaklamanızı daha uzun göstermeniz gerekebiliyor. Ve birkaç fazla dosya eklemeniz gerekiyor ve Polonya özelinde de bu C tipi ve D tipinde konsolosluğa ödeyeceğiniz ücretler farklı oluyor. Sanırım C tipinden tam emin değilim ama yetmiş beş dolar olabilir ama D tipinde şu an güncel olarak yüz elli dolar. Ben en son Ekim'de aldım vizemi. on Ekim'de aldım. on Ekim'de buraya geldim. O zaman yüz elli dolar gibi bir ücret vardı. Şimdi ben size uzun kalış yani D tipi vize için olan kısmı anlatmak istiyorum. Çünkü ben bu konuya hakimim. Ben şu an Polonya'da bir üniversitede Erasmus stajımı yapıyorum. Burası da benim yurt odam. Bir laboratuvarda hocamla birlikte otonom mobil robotlar üzerine çalışmalar gerçekleştiriyorum ve ben buraya bir D tipi vize alarak geldim. Şimdi Polonya'da vize alabilmeniz için direkt konsolosluğa gidip başvuru yapamıyorsunuz. Böyle bir şey yok. Bunun sebebi büyük ihtimal işte konsolosluğun iş yükünü azaltmak, oradaki yoğunluğu kısaltmak, başka türlü sebepleri de olabilir ama vizeye başvurmak için aracı bir şirket var. Yani burada da Polonya hükümeti V F S Global isimli bir aracı şirketi görevlendirmiş Türkiye özelinde Polonya'dan vize almak istiyorsanız. Yani siz konsolosluğa değil de ilk önce V F S Global isimli aracı şirkete gidiyorsunuz. Buradan belgelerinizi teslim ediyorsunuz. O belgeleri o şirket topluyor, düzenliyor, doğruluğunu kontrol ediyor ve konsolosluğa yolluyor. Konsolosluk daha sonra belgelerinize oradaki çalışanlar bakıp onay veya ret veriyor. Süreç aslında böyle işliyor. Yani bir aracı şirket vasıtasıyla yapmak zorundasınız. Asla konsolosluğa bir başvuru yapamıyorsunuz direkt. İlk aşamada yapmanız gereken, gidece-, gideceksiniz artık. Vize randevusu almanız gerekiyor. Bu V F S Global'in Polonya uzantılı bir sitesi var. Polonya için sitesi var. Bunun bir, bu V F S Global Avrupa birçok ülkeyle çalıştığı için bazı yanlışlar oluyor. İnsanlar Hollanda'nın V F S Global sitesine giriyor. İşte Danimarka'nın, Belçika'nınkine giriyor ama Polonya hepsinin ayrı ayrı sitesi var. Hepsini ayrı kayıt oluşturuyorsunuz. Bunların linklerini de aşağıya bırakacağım. Bu video içinde nasıl vize alacağınızı da gösterebilirim. Ya da ayrı bir video olarak bunu paylaşabilirim istek olursa. Şimdi V F S Global Polonya sitesinden bizim kategorimize özel randevu alıyoruz. Yani Erasmus D tipi uzun dönem veya Erasmus C tipi kısa dönem kategoriler var. Bir sürü kategori var orada. Aile birleşimi, turistik vize gibi. Biz doğru kategoride randevu almamız gerekiyor. Bu çok önemli. Yanlış kategoride alırsanız randevuya gittiğiniz zaman geri çevrilirsiniz. Daha sonra bu sitede bir liste var. P D F. Ben bu P D F'i açıklamalar kısmına koyacağım. Erasmus D tipi vize için bir belge listesi var arkadaşlar. Bu belge listesindeki belgeleri eksiksiz ve doğru bir şekilde randevu vaktiniz geldiğinde V F S Global ofisine teslim etmeniz gerekiyor. Burada birkaç püf nokta var. Birinci adımda randevunuzu aldınız. İşte bir ay sonra randevunuzu aldınız. İşte randevu alırken on iki buçuk euro, on iki virgül yirmi de olabilir. Tam bir para ödüyorsunuz V F S Global'e. Randevu alırken yapıyorsunuz bunu. Kartla veya banka ödemesiyle bunu yapabilirsiniz. Bunu yaptınız, randevunuzu aldınız. Daha sonra D, dediğim gibi Polonya için D tipi ulusal vize için bir belge listesi var. Ben bu telefondan okuyacağım belgeleri ama buraya ekrana belki koyarım veya aşağıda kesinlikle açıklamalarda listeyi bulabilirsiniz. Şimdi burada bu belgelere geçmeden önce önemli bir püf noktadan daha bahsetmek istiyorum aklıma gelmişken. Siz örneğin İzmir'desiniz. Polonya konsoloslukları İstanbul ve Ankara'da var. Ankara'yı belli bir bölgeyi kapsıyor. İşte atıyorum Antalya'yı, Çorum'u, bunları kapsıyor Ankara Konsolosluğu. İstanbul'da geri kalan yerler işte Hakkari, Van, Trabzon, İzmir, buraları kapsıyor. Başvururken konumunuz aslında internette böyle bir yanlış, yanlış algı var. Konumunuz önemliymiş gibi lanse ediliyor. Ama siz eğer Türk vatandaşıysanız, burası çok önemli. Eğer Türk vatandaşıysanız yetki bölgesi olmaksızın siz atıyorum Van'da oturuyorsunuz. İstanbul Konsolosluğu'na da Ankara Konsolosluğu'na da başvurabilirsiniz V F S Global aracılığıyla. Bunun hiçbir önemi yok. Yani hangi V F S Global ofisine, İstanbul'daki de İzmir'deki de hangisine gittiğinizin bir önemi yok. Siz İzmir'deki V F S Global ofisine giderseniz o dosyalarınızı İstanbul Konsolosluğu'na yolluyor. Atıyorum Ankara'daki V F S Global'e giderseniz o Ankara Konsolosluğu'na yolluyor. Ama siz Türk vatandaşı olduğunuz için ikametgahınızın bir önemi yok. Siz istediğiniz V F S Global ofisine gidebilirsiniz. Hangisinden randevu alabiliyorsanız ona gidebilirsiniz. Problem değil. Sadece konsolosluk, bağlı olduğu konsolosluklar bölge bölge fark ettiği için V F S Global'in sizin belgelerinizi yolladığı konsolosluklar değişiyor sadece. Başka hiçbir şey değişmiyor. Sizin için bir problem yok yani. Siz randevunuzu aldınız. Bu önemli bir detaydı. Araya girdim, kusura bakmayın. Siz randevunuzu aldınız. Şimdi V F S Global'in, yani Konsolos Polonya'nın sizden D tipi için bel-, talep ettiği belli başlı belgeler var. Ben buradan dediğim gibi telefondan okuyacağım bunları ve teker teker kısaca açıklamaya çalışacağım. Bazı belgeler uzun olduğu için bunlar için ayrı videoda anlatmayı düşünüyorum. Çünkü video çok uzar bu şey.
Şimdi siz de bir yandan P D F'te bakabilirsiniz zaten. İlk belgemiz e-konsulat sistemi üzerinden doldurulmuş ve çıktısı alınarak imzalanmış vize başvuru formu. Siz bir vize başvuru formu doldurmanız gerekiyor. Bunun bir standart bir formu var zaten. Önceden bu bir Word dosyası şeklinde indiriliyordu, elle dolduruluyordu. Siz onu teslim ediyordunuz ama artık e-konsulat diye bir elektronik sisteme geçildi. Bir site var. Bu site aracılığıyla siz o başvuru formunu dolduruyorsunuz. İşte kutucuklar var. Teker teker ne gerekiyorsa dolduruyorsunuz. Sonra bunu çıktı alıyorsunuz. Bu e-konsulatın nasıl doldurulacağı ilgili de ekstra bir video çekmeyi planlıyorum. Şimdi siz başvuru formunuzu e-konsulat sistemi üzerinden doldurdunuz. Çıktısını aldınız. Bu birinci belgemiz. İkinci belgemizde ise bizden bir fotoğraf istiyor. Bu fotoğraf ama vesikalık, biyometrik fotoğraf gibi olmuyor. Vizelere başvururken Polonya bazında konuşuyorum. üç buçuğa dört buçuk santim ebatında renkli biyometrik fotoğraf istiyor. Yani ölçüleri farklı oluyor. Zaten siz normal bir fotoğrafçıya gittiğinizde ya ben Polonya vizesine başvuracağım, bunun için fotoğraf çektirmek istiyorum, biyometrik fotoğraf çektirmek istiyorum dediğinizde size oradaki fotoğrafçı yüzde doksan ihtimalle bunu biliyordur. Size fotoğraf çek, e, fotoğrafınızı ona uygun üç buçuğa dört santim ebatında çekecektir. Ha bilmiyorsa buradaki listeyi gösterirsiniz. Buradaki yazıyor zaten açıklamalı, nasıl olması gerektiği detaylı bir şekilde yazıyor burada. Buradan fotoğrafçıya gösterirsiniz, gayet o anlar zaten. Orada fotoğrafını çektirebilirsiniz. Bundan fotoğraftan size bir tane lazım kesinlikle. Çünkü başvuru formuna da yapıştırılıyor bu. En az dört tane çektiğinin yanınızda bulunsun tabii ki. Bu fotoğrafı çektirdiniz, bunu aldınız. Üçüncü belgede diyor ki size bir pasaport istiyor. Üçüncü maddede sizden. Bu pasaport talep edilen vizenin bitiş tarihinden en az üç ay geçerli olması gerekiyor. Yani siz beş aylık vize talep ettiğiniz zaman pasaportunuzun bitmesine daha en az sekiz ay olması gerekiyor. Ki genelde burada böyle yazıyor ama genelde daha fazla olması öneriliyor tabii ki. Belki bir sene iki sene daha fazla olsun. Ben direkt on yıllık pasaport çıkarttırmıştım mesela. Bunu tavsiye ederim. Yani daha fazla olması kesinlikle tavsiye ederim. Sonra daha sonra dördüncü maddeye geçelim. Pasaport protokolü nüfus müdürlüğünden edinilmelidir. Burada bir yanlış anlaşılma var. Burada açıkça yazıyor ki nüfus müdürlüğünden edinilmelidir yazıyor. Ama arkadaşlar bazı V F S Global çalışanları bunu kabul etmiyor. Bazıları E-Devlet'ten bunu talep ediyor. Çünkü aynı belge, pasaport protokolü dediğimiz belgeyi E-Devlet'ten de siz alabiliyorsunuz kolaylıkla bir dakika içinde. Nüfus müdürlüğünüze gittiğiniz zaman da bunu ıslak imzalı olarak alabiliyorsunuz. Şimdi bu belgeyi, nüfus protokolü belgesini benim tavsiyem kesinlikle şöyle yapmanız. İlk önce gidip E-Devlet'ten pasaport, pasaport protokolünü E-Devlet'ten çıktı alın arkadaşlar. Daha sonra nüfus müdürlüğüne gidin. Pasaport protokolünü ben vizeye başvuracağım, ıslak imzalı alabilir miyim diye ricada bulunun. Siz vizeye giderken yanınızda hem ıslak imzalı pasaport protokolünüz olsun hem de E-Devlet'ten aldığınız pasaport protokolünüz olsun. Bu ikisi çok önemli. Bunu ikisini de almanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra beşinci madde, pasaportunuzun resminizin bulunduğu kısmın İşte bilgilerinizi yazdığı kısmın fotokopisini istiyorlar. Bunu gidip bir fotokopiciden pasaportun fotokopisini çektirin. Bunu yanınıza alın. Altıncı maddeye geldiğimizde bu önemli. Burada da bir karmaşa var. Burada siz yurt dışına çıkacağınız zaman sizden bir sigorta, sağlık sigortası yapmanızı bekliyor hükümet. Polonya hükümeti. Burada bir sürü, bu arada bir sürü fazla sigorta firması var ama Polonya'nın V F S Global'in sitesinde yazıyor bu. Hangi sigorta firmalarından yaptırmanız gerektiği orada yazıyor bu sağlık sigortasını. Orada bir liste var. Bulabilirsem onu da mutlaka açıklamalara koyarım. Bu listedeki herhangi bir sigorta firmasına gidip Erasmus için öğrenci en az otuz bin euro teminatlı, burası çok önemli, en az otuz bin euro teminatlı sağlık sigortası yapmanız gerekiyor ve bu sağlık sigortanızın kapsamı sizin vize talebinizden, yani ülkeye girişinizden bir gün öncesiyle bir gün sonrası da dahil olmak üzere burada kalacağınız tüm süreyi kaplaması gerekiyor arkadaşlar. Yani altı ay burada kalacaksanız bir gün sonra bir gün öncesi de dahil olmak zorunda buraya. En az. Daha fazla yaptırabilirsiniz ama daha az yaptıramazsınız. İkinci bir noktada burada sağlık sigortası yaptırırken siz sağlık sigortasının başlığında öğrenci diye belirtilmesi şart. Çünkü bazılarında sağlık sigortası yazıyor, başka şey yazıyor. Buradan red yiyen insanları gördüm ben. Ama burada Erasmus, öğrenci, bu tür ibareler var ise bazı sigorta firmaları çünkü bu tür ibareleri koyuyor kesinlikle. Burada Erasmus veya öğrenci ifadesi olmak zorunda. Bu olduğu zaman bu sağlık sigortası kabul ediliyor. Bir sıkıntı yok. Buna çok dikkat edin. Sağlık sigortası bu arada Türkçe, İngilizce zaten size veriyorlar. Hani konsolosluğa da Türkçe, İngilizce verebilirsiniz. Problem yok. Yedinci maddeye geldiğimizde yerleşim yeri ve diğer adres belgesi. Burada bir ikametgah diyor burada. E-Devlet'e girip ikametgahınızı direkt çıktı alıyorsunuz. Bu, buna ekliyorsunuz dosyanıza. Sekizincide başvuru sahibi öğrencisi öğrenci kimlik kartı fotokopisi, öğrenci belgesi. Şimdi siz bu stajı yaparken öğrenciyseniz burada açıkça net yazmış. Öğrenci belgenizi çıktı alın E-Devlet'ten kesinlikle. Bir de öğrenci kimlik kartınız oluyor. O kimlik kartınızı da fotokopisini çektirebilirsiniz. Yani bu iki ve ikisini de verebilirsiniz tabii. Bir problem yok. Yani öğrenci olduğunuzu kanıtlamanızı istiyor. Dokuzuncu madde ise adli sicil kaydı. Bu adli sicil kaydını gene E-Devlet'ten çok basit bir şekilde alabilirsiniz. E-Devlet'ten aldığınız çıktıyı V F S Global'e teslim edebilirsiniz. onuncu maddemizde tam tekmil vukuatlı nüfus kayıt örneği. Bunu da E-Devlet'ten alıyorsunuz arkadaşlar. Tam tekmildeki kısım şu. E-Devlet'e girerken orada bir nüfus aile, aile, kendim gibi seçenekler var. Orada nüfus aileyi seçiyorsunuz. Yani tüm bütün ailenizin seceresi çıkmış oluyor oraya. Hani annenizin ne zaman, ne zaman evlendiğine kadar yazıyor. Yani çok detay, en detaylısını istiyor yani kısaca. Tam tekmil dediği o. Bunu da E-Devlet'ten kolaylıkla alabilirsiniz. on birinci maddede askerlik durum belgesi. Eğer öğrenciyseniz bunu vermenize gerek yok. Eğer öğrenci değilseniz bunu vermeniz gerekiyor. Benim gibi mezun olduktan sonra ya stajınızı yapacaksanız bunu vermeniz gerekiyor ama ben mezun olduktan sonra yüksek lisansa başladım. Ama lisansta kazandım, Erasmus'ta gittim. Yüksek lisansa başladığım için de öğrenci olduğum için bunu vermedim. Öğrenci olduğum için askerliğim ertelendi. O yüzden vermedim. Hani yüksek lisansa başlamasaydım bunu verecektim. Bunu da E-Devlet'ten alabilirsiniz. on ikide de son mezun olduğu okulun diploması.
Şimdi burada siz lisansta okurken bir yazın, işte üçüncü sınıfın yazında falan gidiyorsanız, yani hala öğrenciyseniz lise diplomanızı veriyorsunuz. Bunu da E-Devlet'ten çıktı alıyorsunuz yine. Ama eğer benim gibi mezun olduktan sonra gidiyorsanız burada diplomanız var. Diplomanızın fotokopisini çektirip aslı gibidir damgası vurdurup öğrenci işlerinde bunu teslim edebilirsiniz ıslak imzalı bir şekilde. Ben öyle yaptım. Diplomanızın orijinalini bence vermeyin. Ben vermedim. Verenler de oluyor ki konsolosluk geri size yolluyormuş diplomanızın orijinali. Ama kargoda kaybolan da duydum ben. O yüzden ben diplomanızın orijinalinizi vermenizi tavsiye etmiyorum. Hani başına bir şey gelir. Bence vermeyin. Aslı gibidir verin. Zaten aynı mantığa geliyor. Bir tane fotokopisini verirsiniz. Bir de aslı gibidirlisini verirsiniz. Burada bir püf nokta var. Diplomanızın orijinalini de V F S Global'e götürün. Orada bir V F S Global randevusunuz geldiğinde çalışana diplomamın orijinali de burada var diye gösterin. O orijinali göründü diye bir damga vurabiliyor. Diplomanızın fotokopisini verdiğiniz zaman onun üstüne işte orijinal göründü diye bir damga vuruyor. Benim vurmadı. Vizem çıktı ama vurabiliyor. Vurdurabilirsiniz, rica edin. Benim diplomam burada, ben vermek istemiyorum. Orijinali görüldü derseniz damga vurabiliyorlar. Daha sağlıklı olabilir. Bu bunları anlatırım, ben püf noktaları da anlatmaya çalışıyorum. Bunlar çünkü önemli noktalar. Daha sonra arkadaşlar on üçüncü maddeye geldiğimizde bir dil belgesi istiyor. Dil belgesi zaten siz Erasmus sınavına girmiştiniz. Oradaki aldığınız dil belgesini veriyorsunuz. Okul bizi size bunu veriyor. Islak imzalı veya elektronik imzalı şekilde verebilirsiniz. Elektronik imzalı vermiştim ben. Problem olmadı. Ben bir yanımdan da ben I E L T S sınavım vardı. I E L T S sınavı belgemi de vermiştim. Ve sizin de böyle bir şeyiniz varsa mutlaka verin arkadaşlar. Yani hem Erasmus sınavından aldığınız belgeyi verin hem de I E L T S belgenizi verin. Bunun hiçbir zararı yok. Dilinizi kanıtlamış oluyorsunuz. Daha sonraki belgede konaklamaya ilişkin belge, madde on dörtteyiz şu an. Şimdi burada bu da önemli. Siz buraya geldiğinizde nerede kalacaksınız? Bunu kanıtlamanızı istiyor tabii ki konsolosluk. Ben üniversitede yaptığım, yaptığım için benim profesörüm bana konaklama ayarlamıştı yurt. Üniversitenin yurdunda. Ben yurt müdüründen burada konaklayacağıma dair bir belge talep ettim. Bunu bana P D F olarak yolladı. Ben bunu teslim ettim. Ama siz bir şirkette veya ne bileyim üniversitede yapıyorsunuz ama yurt çıkmadı mesela. İşte bir oda kiralamışsınızdır. Onun sözleşmesini verebilirsiniz. Yani burada nerede kalacağınızı kanıtlamanız gerekiyor. Bunun birkaç tane yolu var. on beşte eğitim kurumu veren kurumdan kabul veya eğitim devam ettiğini gösterir belge aslı ve fotokopisi demiş. Şimdi burası şöyle bir şey. Siz stajı kabul aldınız. Karşı taraf şirket veya üniversite size bir kabul mektubu göndermek zorunda kabul aldıktan sonra. Bu kabul mektubunu burada aslı ve fotokopisi demiş ama bazı arkadaşlar duydum ben, kargolatıyorlarmış Türkiye'ye. Yani böyle bir şey gerek yok. Size P D F olarak karşı şirket veya üniversite kabul mektubunuzu attığında oraya imzalıyorlar, mühürlüyorlar, atıyorlar. Mühür olması çok önemli bu arada. Siz bunu çıktı alıp verebilirsiniz. Burada problem yok. Aslı fotokopisi demiş ama siz fotokopisini verseniz de sorun değil. Yani illa kargo yapmanıza, beklemenize gerek yok. Ha, yaparsanız bir şey olur mu? Olmaz. Ama uğraşmış olursunuz bence. Buna gerek yok. on altıda Erasmus eğitim durumunda gönderen üniversitenin öğrenci programı kabul edildiğini teyit eden belgenin aslı. Bu sizin Türkiye'deki okulunuzdan alacağınız, sizin Erasmus öğrencisi olduğunuzu Erasmus amaçlı gittiğinizde bu genelde rektörlük imzalı oluyor benim bildiğim. Sizin Erasmus ofisiniz veriyor bu belgeyi ve hibeliyseniz de oradaki hibe miktarı da yazıyor zaten. Bazı okullarda Turna Portal diye bir sistem var. Oradan da bu belgeyi alabiliyormuşsunuz. Ama sizin okulunuzda da dediğim gibi Erasmus ofisine gidip sorabilirsiniz. on yedide de alınacak eğitime ait eğitim kurumuna yapılan ödemenin teyit belgesi, eğitimin ücretli olması halinde biz Erasmus öğrencisi olduğumuz için bizim böyle bir belge paylaşmamıza gerek yok. on sekizinci madde ise bir para göstermenizi istiyor. Burada da çok kafa karışıklığı var. Burası zaten dosyada görürsünüz bayağı uzun yazmışlar. Uzun uzun yazmışlar. Şimdi burada bir hesap var arkadaşlar. Burada yazıyor zaten açıkça. Örnek veriyorum. Siz buradan beş aylık Erasmus stajına kabul aldınız. Size Polonya hükümeti diyor ki bu beş aydaki harcayacağım parayı ben görmek istiyorum diyor. Aylık bunu yedi yüz bir zloty olarak belirlemiş Polonya hükümeti. Siz ilk önce beş çarpı yedi yüz bir zloty yapıyorsunuz. Bunun üstüne ek olarak siz buraya geldiğinizde yurtta kalacaksınız veya bir evde kalacaksınız, otelde kalacaksınız, her neyse. Bu otel, yurt, ev ücretini de beş ile çarpmanız gerekiyor. Atıyorum beş yüz zloty'ye yurtta kalacaksınız. beş çarpı beş yüz zloty yapıyorsunuz. yedi yüz bir zloty'nin üstüne onu da ekliyorsunuz beş aylık. Bir de çok önemli bir nokta var. Bir de sizden şunu görmek istiyor. Geri dönüşte uçak bileti alacaksınız ya, bu kadar parayı da görmek istiyor. Bu da iki bin beş yüz zloty. Yani siz beş çarpı yedi yüz artı beş çarpı beş yüz artı iki bin beş yüz zloty yapıyorsunuz. Atıyorum şu an hesaplayamadım ama on bin zloty yaptı. Sizin hesabınızda on bin zloty'yi görmek istiyor. Bu T L de olabilir, Euro da olabilir, zloty de olabilir. Önemli değil ama buna karşılık gelen miktarı görmek istiyor kesinlikle. Peki hibeli olunca ne oluyor? Hibe miktarı atıyorum beş ayda da size bin euro hibe verecek sizin okulunuz. O on bin zloty'yi euroya çevirin. Atıyorum şu an bin beş yüz euro diyelim. Tam hesaplayamıyorum, kusura bakmayın. bin beş yüz eurodan bin euroyu çıkartıyorsunuz. Hibe verecek ki belgede de var zaten hibe vereceği. beş yüz euro kalıyor orada. Siz beş yüz euroluk kısmı hesabınıza gösterseniz de yeter. Ama benim tavsiyem, bir atıyorum beş yüz euro fark çıktı orada. beş yüz euro koyduğunuz hesabında bence beş yüz daha ekleyin en az. Yani fazla gösterin. Gösterebildiğiniz kadar fazla gösterin. Sonra bankanıza gidip hangi bankaya koyduğunuz hiç önemli değil. Ziraat olur, başka şey olur. O hesabınızdaki paranın hesap dökümünü alın arkadaşlar. Bunu da en az üç aylık şeklinde alın. Hem total hesabınızdaki para gözüksün hem de o hesapta yapılan işlemler gözüksün. Son üç aylık hesap dökümünü bankanızdan talep edebilirsiniz. Onlar imzalı kaşeli size veriyorlar bunu. Bunu alıp siz de V F S Global'e böylelikle sizin paranız olduğunuzu kanıtlamış oluyorsunuz. Zaten bankaya gidersiniz müşteri temsilcisi ilişkilerinde bunu direkt anlatırsanız derdinizi hemen size söylerler. En az üç aylık almanızı ben tavsiye ediyorum. on sekizinci maddede vize başvuru ücreti. İlk başta bahsetmiştim. D tipi vizelerde başvuru ücretimiz yüz elli dolar. Bunu da tüm bu saydığım belgelerle birlikte yanınızda nakit getirmenizi istiyor. Şöyle bir püf nokta var. Sakın iki yüz dolar getirmeyin. Çünkü veznede göreceksiniz ki iki yüz doları ben bozamam diyor. Yani tam yüz elli dolar paranız olsun yanınızda. Belgelerinizi teslim ettikten sonra ödevinizi yapıyorsunuz orada. yüz elli dolar nakit paranızı veriyorsunuz. Nakit olmak zorunda. Aslında belgeler tamamen bu kadar. Birkaç püf nokta aklıma gelenleri de söylemek istiyorum.
Bu E-Devlet'ten aldığınız belgelerin arkadaşlar bir Q R kod oluyor yanında. O Q R kodu taratın. O da belge doğrulanıyor mu, bunlara dikkat edin. Çünkü çıktı aldığınızda bazen mürekkep hatası oluşu olur. Q R'ı tarattığınızda işte E-Devlet'in bir uygulaması var zaten. Oradan telefonunuza indirip bakabilirsiniz. Orada okumuyor bazen. Şimdi konsolosluğa verdiğiniz zaman oradan okutup teyit etmeleri gerekebilir belgenizi. Siz ilk önce çıktı aldığınız belgelerin mutlaka Q R'ını taratın. Geçer, çalışıyor mu çalışmıyor mu bir bakın. İkinci olarak bu E-Devlet'ten üç ay önceden almayın bu belgeleri. Yani işte biz aradığımızda bir hafta kala falan alabilirsiniz. Yani çok eski olmaması gerekiyor. Buna özen gösterin. Dil belgesi şu bu onlar için eski olabilir, problem değil. Yani beş ay önce sınava girmişsinizdir. Onu falan verebilirsiniz. Onlarda sorun yok. Ve bu mesela ıslak imzalı bazı belgeler veriyorsunuz. Islak imzalı belgenin mutlaka fotokopisini de verin. Çünkü bir kural var. Bütün ıslak imzalı belgelerin mutlaka fotokopisini de çektiriyorsunuz. Onları da veriyorsunuz. Buna çok dikkat edin. Bu belgelere gidiyorsunuz. V F S Global randevu saatinde hepsini toplu bir şekilde teslim ediyorsunuz. Pasaportunuzu da veriyorsunuz. Onlar teslim ettikten sonra, ödemeyi de yaptıktan sonra size bir fiş veriyor. Bu da önemli. Bu fişte orada bir P N R kodu oluyor. Bu kodla V F S Global'in sitesinizden başvuru durumunuzu ka- takip edebiliyorsunuz. O fişleri kesinlikle atmayın o yüzden. Orada bir size özel bir kod oluyor. İşte kargoya verildi mi veya çıktı mı vizeniz ne durumda, hepsini takip edebiliyorsunuz. Bu e-konsulat ve vize alma süreciyle ilgili bu video çok uzun olduğu için belki ayrı ayrı videolar çekebilirim onlar için. İstek olursa tabii ki. Polonya için başka videolar, buraya geldiğinizde hangi uygulamalar lazım, ne yapmanız gerekiyor, bunlarla ilgili videolar çekmeyi düşünüyorum. Yorumlarda istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım hepsini elimden geldiğince. İstek olursa farklı videolarda çekebilirim. Elimden geldiğince size burada detaylı bir şekilde bu vize alma sürecini anlatmaya çalıştım. Gözünüzde kesinlikle büyütmeyin. Çok fazla bilgi, bilgi kirliliği var biliyorum yani ben de bu süreçleri yaşadım. Çok stres oldum. Belgeleriniz doğruysa, her şeyi doğru yaptıysanız size vize verme, vermemesi için bir sebep yok konsolosluğun. Yani siz buraya öğrenci olarak geliyorsunuz. Burada bir eğitim, burada bir öğrenim alacaksınız. Bir de aklımdayken de söyleyeyim. Bu belgeler dışında isterseniz fazla belge de verebilirsiniz. Ama çok fazla abartmak tabii ki koşuluyla. Nedir bunlar? Mesela Learning Agreement belgesi imzalıyorsunuz. Stajda bu yapılıyor. Bunu da V F S Global'e verebilirsiniz. Ayrıca böyle bir spesifik başarınız varsa bunu da mutlaka verin. Ya örneğin ben lisansımı birincilikle bitirmiştim. Böyle resmi belge aldım okulumdan. Bunu da verdim. Bu belgeler sizin vize alma sürecinizi daha hızlandırabilir, kolaylaştırabilir. Bunu bilemeyiz. Çok abartmadan bu liste dışında birkaç belgede ekstra verebilirsiniz. Bunlar sizin faydanıza olur. Ekstra olarak da bazı insanlar yazmıyor Erasmus öğrencisi olduğumuz için ama niyet mektubu dediğimiz bir olay var. Niyet mektubu da sizin buraya ne amaçla geldiğinizi böyle kendi sözlerinizle, kendi ifadelerinizle yazdığınız bir sayfalık bir yazı, işte bir iki paragraf da olabilir bu. Bu bir zorunluluk değil arkadaşlar. Ama vize sürecinizi alma şansınızı arttırmak için, vize sürecinizi kolaylaştırmak için Niyet mektubu da yazabilirsiniz. Bunu da ek olarak belgeler içine koyabilirsiniz. Dediğim gibi bu bir zorunluluk değil ama koyarsanız tabii ki iyi olur. Ben yazdım, koydum. Vize çıkmamda etkisi var mı bilmiyorum. Yazmayıp da vize alan çok fazla insan var. Yazıp da vize alan da var. Hani ben tercih ettim. Oturup birkaç saatinizi ayırıp da güzel bir niyet mektubu yazabilirsiniz. Bunu da ekstra çıktı alırsınız. İngilizce yazabilirsiniz bunu tabii ki. Altını imzalarsınız. Bunu da ekstra olarak teslim edersiniz. Benim aklıma gelenler şu anlık bunlar. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Dediğim gibi sorularınız var ise, soracak sorularınız, yorumlar kısmında hepsini sorabilirsiniz. Videoda bahsettiğim her şeyi açıklamalar kısmına koymaya çalışacağım. İyi günler dilerim herkese. Umarım vizeniz çıkar ve bir an önce hayallerinize kavuşursunuz. Teşekkür ederim.